İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya katıldığı bir televizyon programında Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda kabul edilen 36 maddelik trafik kanunu değişiklik teklifine dair açıklamalarda bulundu. Bakan Yerlikaya trafik kazalarındaki can kayıplarını azaltmayı hedeflediklerini belirterek 2023'te günlük ortalama 17,9 olan ölüm sayısının 2024'te 17,4'e düştüğünü açıkladı. 2030'a kadar yıllık ölümleri 2791'e indirmeyi, uzun vadede ise sıfır can kaybı hedeflediklerini söyledi. Yeni düzenlemeyle yasa dışı çakar kullanımına ağır yaptırımlar getirildi. İlk ihlalde 138.000 TL para cezası, ehliyet ve aracın 30 gün trafikten men edilmesi, tekrarı halinde cezanın 276.000 TL'ye çıkması öngörülüyor. Ambulans ve itfaiyeye yol vermeyen sürücülere 46.000 TL ceza uygulanacak. Tekrarında ehliyet iptal edilecek, araç kullanırken cep telefonu kullananlara ise ilk ihlalde 5.000 TL, tekrarda 20.000 TL'ye kadar ceza ve ehliyetin geçici geri alınması cezası verilecek. Göçmenlerle ilgili güncel verileri de paylaşan Bakan Yerlikaya, 2016'dan bu yana 1 milyon Suriyelinin gönüllü olarak ülkelerine döndüğünü, bunların 250 bininin son birkaç ayda gerçekleştiğini belirtti.